Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Elimde yine gayet güzel bir katlanır bisikletim var. Ümit magnezyum alaşımlı yirmi inç iki D dediğimiz yani mekanik disk frenli on üzerinden altı buçuktan yedi puan benden alan Ümit'in, benim tabi şahsi kanaatim bu, Nirvana'sı dediğimiz şu ana kadar ürettiği bence en kaliteli bisiklet var arkadaşlar elimde. Hemen hızlıca bisikleti incelemeye gelin geçelim. Şimdi arkadaşlar Ümit'in bu modeli, öncelikle şunu söylemeliyim. Şu anda sıfır fiyatı ortalama bir altı yüz elli ile bir yedi yüz elli arası, biraz da sizin pazarınıza bağlı arkadaşlar olarak bayilerde sıfır olarak satılmakta. Muadili yani bunun aslında aslı olan Mosso işte Marina yirmi iki D dediğimiz bisikletin de sıfırları iki bin ila iki bin beş yüz T L arasında satılıyor. Yani şöyle söyleyeyim, zaten Mosso firması sizin de bildiğiniz üzere Türkiye'deki ürünlerini Ümit firmasına toplatıyor. Ümit de tabii ki haliyle e, fabrikasına bu ürünler geldikçe ister istemez oradan bir göz aşinalığı diyeyim, hani kopya demeyeyim, görerek kendi ürünlerini biraz daha ona benzetmeye, biraz daha böyle dünya standartına sanırım çıkartmaya çalışıyor. Şimdi burada özellikle şunu belirtmek istiyorum. Mosso ile Ümit'in arasındaki benzerlikler ve farklar. Bakın size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Dış lastik, iç lastik, bu işte magnezyum alaşımlı halk arasında kemik jant diye geçen jant, üzerindeki yalnızca stickerlar arkadaşlar hariç tamamı Mosso ile birebir aynı. Yani ben bu lastiği, ön lastiği söksem, kendi benim de biliyorsunuz Mosso'm var, hidrolik frenli olan, ona taksam cuk diye oturur. Hiçbir yani kişi, kişi de gelip de ya bu bunun lastiği değilmiş demez. Dediğim gibi sadece şuradaki stickerları sökmeme bakar hani bu iş. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Pedallar Mosso ile birebir arkadaşlar aynı. Ayna kol, ruble, aktarıcı, işte efendime söyleyeyim, elçikler, e, vites kolu gördüğünüz gibi, işte hatta frenler, işte e, efendime söyleyeyim nerede bakın, e, şöyle çevireyim sizin için. İşte gördüğünüz gibi disk, kaliper, yani içindeki balataya kadar arkadaşlar tamamı birebir Mosso Marina yirmi ikide mekanik olanla aynı. İşte efendim sele, daha sonra şu gidon, işte efendime söyleyeyim bakın şu e, gidon uzantısı, şu ön katlama bakım mekanizması, şu kısım birebir arkadaşlar Mosso ile aynı. Gelelim farklılıklarına. En belirgin e, ve en önemli arkadaşlar fark şu görmüş olduğunuz kadro. Yani şu kısım görmüş olduğunuz gibi. Burayı Ümit kendi arkadaşlar üretiyor. Birebir Mosso'nun aynısı değil, benziyor. Fakat kalite anlamında benim şahsi kanaat bir tık daha altı. O bir puanı kesmemin sebebi de şu arkadaşlar. Şu katlama bakım mekanizması birazcık kaba ve bana çok fazla güven vermedi doğruyu söylemek gerekirse. Yani Mosso'nun katlama mekanizmasını ben daha böyle kaliteli buldum diyebilirim arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Şu anda lastikleri söksek bakın.
Gidonu vesaireyi söksek, ön katlama mekanizmasını söksek, işte bu seleyi, sele borusunu söksek birebir Mosso bisiklet arkadaşlar oluyor. En önemli dediğim gibi fark kadroda Ümit bir tık daha böyle ince bir kadro ve daha değişik bir kadro kullanmış. Fakat ağırlık olarak ben ağırlığı beğendim. Yani öyle ağır bir kadro değil. Yine alüminyum bu arada. Kalite anlamında yani dediğim gibi Mosso'nun bir tık altı ama fiyat performans açısından ben beğendim. Ee, sonuçta yani aralarında neredeyse dört yüz beş yüz T L'lik bir fark var. Yani bütçesi kısıtlı arkadaşların kesinlikle gözü kapalı alabileceği bir bisiklet olmuş. Ee, bisikletin şu e, matara tutucusunu ben sonradan taktım. Ee, onun sebebi de şurada ufak bir boşluk vardı. Gözüme biraz böyle çirkin görünüyordu. Ondan dolayı ben böyle bir şey arkadaşlar evde de vardı. Hani uyguladım, buraya taktım. Üzerinde orijinal gelmiyor. Üzerinde yalnızca bir adet zil, işte efendim bir adet park ayağı ve görmüş olduğunuz bisiklet geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Gelelim eksi yönüne. Ben açıkçası Ümit'ten bunu beklemezdim. Yani en azından Mosso'yu toplayan birinin onu yapmasını beklerdim. Bakın bisiklet katlandığında şurada normalde böyle U şeklinde bir demir parçası arkadaşlar olur. Mesela bunda yok. Yani olsaydı belki o bir puanı da kırmayabilirdim. Çünkü bu bisiklet katlandığında o zaman ne olacak? Ya sele borusunu aşağı kadar indireceğiz. Boru buraya kadar gelecek. E, veya bunu yapmayacağız. Zincirimiz, pedalımız veya işte ayna kolumuz yere değip zarar görebilecek, eğilebilecek. Bu arada şöyle belirteyim, hani bu ayna kollar çok sağlam değil. Yani sonuçta en nihayetinde arkadaşlar hani e, hani sıkıntı çıkartabilecek ürünler. Hemen bakın hızlıca bisikleti katlayalım. Gördüğünüz gibi Mosso mantığıyla açtık. Geldik burayı da arkadaşlar açtık. Evet, bisiklet arkadaşlar şu anda katlandı, hazır vaziyette. Hemen geri toplayalım bisikletimizi. Şunu böyle yukarı kaldırıyorum ki e, orada da bir güvenlik sistemi var çünkü. Evet, bisikletimiz hazır arkadaşlar. Benim aktaracaklarım bunlar. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Elimden geldiğince sorularınızı cevaplamaya çalışırım. Herkese hayırlı akşamlar, iyi seyirler.